Telefonumu unutmuşum.
Tamam gel zaten beraber girelim. Belki yanımda insan görürse selam verir. Abi nasılsın?
İyi. İyi, ben biraz uzanacağım.
Abi yapma böyle ne olursun. Ya bir şey söyle.
Sana söylemiştim. Bana bunu yapma demiştim sana.
MKC. Çok üzülüyorlar. Seni de çok seviyorlar.
Lar kim?
İşte kardeşinle Barca. O da kapıda. Yazık, sokak köpeği gibi bekliyor.
Barca dışarıda mı?
Evet. Dur.
Ben aptal mıyım ha?
Ne?
Ben aptal mıyım?
Abi ne diyorsun sen?
Barca ile birlikte buraya geliyormuşsunuz, dışarıda bekliyor. Ben sorsam ne olacak? Yok biz birlikte falan değiliz, görüşmüyoruz diyorsun.
Abi biz görüşmüyoruz.
Yalan söyleme bana. O zaman niye dışarıda kapının önünde bekliyor?
Çok istiyorsan söyleyeyim, yüzüme bile bakmıyor.
Ne oluyor ya, ne oluyor?
Ay Yağmur sen de bir şey söyle. Sen de gördün bugün Barca'yı. Ne kadar üzgündü.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne? Ne demek gördün? Sen Barca'yı gördün mü?
Ben yanlış bir şey mi söyledim?
Ha. Tamam, tamam. Anlaşıldı. Hepiniz bir oldunuz. Beni ayakta uyutuyorsunuz, öyle mi? Nerede gördün Barca'yı?
Ya bir şey sakladığım yok, adliyede gördüm.
Adliyede. Yani hastaneye gidecektin ama adliyeye gittin, öyle mi Yağmur?
Evet gittim avukatın olarak. Çünkü sen benim oğlumun babasısın ve bu davayla ben ilgileniyorum.
Hayır, ilgilenmeyeceksin, tamam mı? Benimle beni kandıracaksınız, o zaman benimle ilgilenmeyeceksiniz.
Ya ben avukatım, işimi yapıyorum MKC.
Ben sana uzak dur dedim, karışmayacaksın dedim. Sen ne yapıyorsun? Adliyeye gidiyorsun, yalan söylüyorsun bana ve o katillerle bir arada bulunuyorsun. Harika. Bu beni düşünmek mi oluyor? Ha? Bu süt dökmüş kedi gibi abi nasılsın, abi nasılsın ama sevgilisi dışarıda bekliyor.
Yok öyle bir şey.
Bana yalan söyleme, tamam mı? Ben burada kendi canımla uğraşıyorum, tamam mı? Bir de sizi mi düşüneceğim? Ha? Seni katillerle, seni o herifle. Bakın, bana bakın. Benim bu hayatta topu topu düşünecek 3 kişim var. Sadece 3 kişim var, anladınız mı beni? Ha? Ve sen bana bak. Ben seni o Barca'yla düşündüğümde gözümün önünden ne geçiyor biliyor musun? O herif yarın öbür gün gidip kendini öldürecek. Ve sen bir ömür gözün yaşlı tek başına kalacaksın. Bunu mu istiyorsun? Ha, o olmadı. Sen onun yanında olacaksın. Bir şey olacak, onun peşine düşecekler ama sen yanında olduğun için seni öldürecekler.
Yan yana değiliz biz.
Değilsiniz. Değilsiniz. Bakalım o zaman, göreceğiz.
Abi!
Bırak, bırak, bırak.
MKC durur musun? MKC bir dakika.
Bırak, bırak.
Nasıl ya?
Davada avukat olduğunu sakladığınızı bana niye söylemiyorsunuz? Ay ben bilseydim.
Hayır canım tamam. Yani sen de iyi niyetinle konuştun.
Barca! Barca! Sana son bir şey söyleyeceğim. Babam ölürken bu kızı bana emanet etti, anladın mı?
Anladım.
Bak, insanın sevgilisini kaybetmesi nasıl bir şey ben sende gördüm. Tamam mı? Bugünden sonra baban seni değiştirmediyse ben asla değiştiremem. Tabiat meselesi. Sen kelle koltukta yaşıyorsun. Ama kusura bakma. Senin kellenin yanına ben kardeşimin kellesini koydurmam.
Eyvallah.
Bir de Tayfun'un peşini bırak. Senden kimse intikam falan istemiyor.
Orada duracaksın. Ben senin intikamının peşinde koşmuyorum. İşimi yapıyorum.
Ben seni etrafında ve onun etrafında istemiyorum. Anladın mı? Seni görmek istemiyorum. O yüzden senden nefret edeceğime senin olmamanı tercih ederim.
Madem benden bir şey istedin, ben de senden son bir şey istiyorum. Bir an önce iyi ol, tamam mı? Kaan için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.